Basit Yemek Tariflerim kanalından herkese tekrar merhabalar. Lavaş ile hazırlayabileceğiniz üç farklı pratik tarif vereceğiz bugün sizlere. İster kahvaltılık olarak, ister çayın yanına sunun, isterseniz sahur sofralarınızı şenlendirin. İlk tarifimiz lavaştan pratik pizza. Malzemeler gördüğünüz gibi listelenmiştir. Öncelikle lavaşımızı pişireceğimiz fırın tepsisine yağlı kağıt üzerine alıyoruz. Salçalı sosumuzu eşit miktarda her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Bu arada Basit Yemek Tariflerim YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri lavaşın üzerine serpiştiriyoruz. Ben pizza malzemesi olarak kaşar, mısır ve sucuk kullandım. Siz isterseniz zeytin, biber, domates, salam, sosis gibi diğer malzemeleri de ilave edebilirsiniz. Sizin tercihinize ve evinizde bulunan malzemelere kalmış. Sucukları ve mısırları da üzerine serpiştirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında sucuklar, e, kızarana kadar ve kaşar eriyene kadar pişiriyorum. Çok fazla pişirirseniz lavaş çok çabuk kuruyacaktır ve pizzanızı dilimlemekte zorluk çekersiniz. Pizzanız sertleşir. Gördüğünüz gibi lavaş pizzalarımız hazır. Çok lezzetli ve çok pratik bir tariftir. Geldik şimdi ikinci tarifimize. Lavaş tost tarifi. Bu da harika bir tost tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz şekilde önce hindi fümeleri lavaşımızın bir köşesine dörtte birlik kısmına koyuyoruz. Diğer dörtte birlik kısmına kaşarımızı koyduk rendelenmiş şekildeki ve ikiye katladığım lavaşın yine dörtte birlik kısmına domateslerimi koyuyorum. Yine malzemeleri istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde kombinasyon yapmayı tercih ettim. Ve gördüğünüz şekilde tekrar katlıyorum. Yani çeyrek bir tost olacak şekilde lavaşımı katladım. En son üzerine tereyağı koydum ve kızarana kadar pişirdim. Şimdi sizler için kesip içini de göstereceğim. Özellikle klasik tostlardan sıkılanlar için farklı bir alternatiftir. Bilginiz olsun.
İlk tarifimiz lavaştan pizza ve ikinci tarifimiz lavaş tost hazır olduğuna göre geldik üçüncü tarifimiz lavaşlı omlete. Malzemeler yine yan tarafta gördüğünüz gibidir. Tereyağı eklediğimiz tavaya sucukları, küçük doğradığım sucukları ekliyorum ve sucukların rengi değişip hafif kızarana kadar pişiriyorum. Sonrasında iki adet yumurtayı ayrı bir kapta tuz ile birlikte çırpıyorum. İstediğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz. Tuz ile çırptığım yumurtayı pişen sucukların üzerine tavaya gördüğünüz şekilde döküyorum. Yumurtalar pişmeden hemen döker dökmez şu şekilde lavaşı yumurtanın üzerine kapatıyorum. Spatula yardımıyla yumurta ve lavaş özdeşleşsin diye üzerine gördüğünüz dokunuşları yapıyorum. Bir tarafı pişen yumurtayı çeviriyorum ve kaşar rendesini yarısına serpiştiriyorum. Sonrasında diğer ucunu katlıyorum ve yarım ay şeklinde omletimi pişirmeye devam ediyorum. Böylece yarım e, döktüğüm kaşar erimiş olacak ayrıca. İki tarafı kızarana kadar lavaşımı biraz daha tavada pişirmeye devam ediyorum. Bu sırada da kaşar iyice erimiş olacak. Dilerseniz siz de tereyağı ilave edebilirsiniz. Biraz daha fazla kızarması için. Ve sonrasında dilimleyip servis yapıyorum. Harika bir omlet. Yumurta sevmeyen çocuklar için de güzel bir alternatiftir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.